Sadakallahul azim.
Ve cealli nuran fi kabri ve nuran fi izami. Ruhu şerifelerine. Adem aleyhisselamdan bugüne kadar gelen tabiine, tebe-i tabiine, Evliya Allah'a, şehid-i şühedaya, hasaten isimleri unutuldu kerimelerden hasıl olan sevabı. Başta iki cihan güneşimiz rızası için Lillahi Teala Fatiha ma'as.
Kıymetli büyüklerim, hanımefendiler ve genç kardeşlerimiz aramızda çok teşekkür ediyoruz. Bugün Aydın kardeşimizin bir hayalinin gerçeğe dönüştüğünün adımlarının atıldığı programdayız. O yüzden ben buraya katılan herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah Yusuf Başkanımızın dediği gibi kar taneleri gibi büyüyerek, çığ gibi büyüyerek inşallah bu proje büyür, hayırlara vesile olur. Hepinize destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Aydın kardeşimiz için de bu proje için teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hayalimi gerçekleştirdi. O ne kadar şükretsem azdır. Rabbimle haşa bir yarışa girdim. O veriyor, ben veriyorum. O veriyor, ben veriyorum. O da kazanıyor, ben de kazanıyorum. Yukarıda da var. Ondan mı? Evet. 20 kişi oluyor.
Ben buraya yapayım, Aydın Bey.
Hakan, sen de git oğlum.